Ya kankalar dakika doksan top geldi. Roşata'ya bir çıktım bir vurdum direkt gol oldu. Bütün kızlar bana bakıyor. Bir tezahüratlar ba bip. O ne lan? O ne oğlum? Oğlum oradan bir şey kırdı lan. Ne oldu? Vallahi tehlikeli ha. Oğlum lan niye kontrol etmeye gidiyorsun? Bir saniye gitme, hep beraber gidelim arkadaşım, orada sıkıntılı şeyler olabilir. Allah'ım nereye gidiyorlar? Aa, aa, al işte ben dedim ama ben dedim ama nereye gittin? Ana aldı götürdü lan, ne götürdü onu? Oğlum o ne lan? sekiz dakikamız var. Aha vallahi olay. Aha yine kaçmalı bir şey. Ne yapacağız oğlum burada? Ne yapacağımızı biliyorsunuz mu? Anam anahtarlarla herhalde buradan kaçacağız. Ona ne oldu ki acaba? Ya arkadaş ben ne güzel şeyler anlatıyordum. Bir günümüzde olaysız geçsin ya. Arkadaşlar herhalde burada anahtarlar var. Onları alıp yedi sekiz dakikada kaçmamız gerekecek. Şuralara çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Şu masanın kenarından geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz oyunda. Ben ne yapacağım lan? Aha anahtar var. Pembe anahtar. Ana pembe anahtar buldum ya. Pembe anahtar buldum arkadaşlar. Hemen bunun kapısını nereden açacağız? Ya öbür giden çocuğa ne oldu onu çok merak ediyorum ya. Gece kesin canavar oldu var ya, bizi yiyecek büyük ihtimal. Allah. O ne lan? O ne lan, sesler geliyor. O ne? O ne? Anam ne olmuş ya la bu? Yılan mı olmuş? Aa, seni yılan. Lan. Oğlum az önce biz ne yaşadık la arkadaşlar, yılan başlı bir şey kovaladı bizi. Vallahi eğlenceli bir oyuna benziyor. Artık buradan kaçmak şart oldu. Siz videoyu beğenmediyseniz beğenin. Sonra abone olun arkadaşlar. Bir de bildirimleri açın. Oyunumuza başlayalım artık. O ne lan? Anam! La bunu yılan yakalamış ya. Oğlum oyuna başladık ki öyle başlamayacaktık. Normal oyuna başlayacaktık. Aha gitti. Aramızdan bir kişi daha gitti. Oğlum gitmeyin şu çalılığa gitmeyin. Görüyorsunuz işte çalılığa gittiğiniz zaman yılan oluyorsunuz ya. Kimlerle geldik bu oyuna? Arkadaşlar bak beni takip edin. Ben çözdüm olayı. Şimdi hemen yukarı çıkayım arkadaşlar. Yukarıda birkaç tane anahtar var. Onları alıp aşağıdaki kapılar. Aa sarı. Sarı. Tamam sarı neredeydi lan? Aşağıda mıydı? Aşağıdaydı arkadaşlar. Aşağıya ineyim oğlum. Buradan kaçmam lazım ya. Böyle anahtarlı kapılı yerlerden kaçamadığım zaman rüyama giriyor ya. Keşke diyorum şuradan açsaydım. Ha sarı da buradaymış arkadaşlar. Kapıyı açtık. Bakalım burada ne var? Burada... Aa, oğlum pencere varmış ya. Pencereden girmiş almış anahtarı ya. Hangi anahtarı aldın sen? Oğlum ya hiç kimse konuşmuyor ki ya. Of neyse arkadaşlar. Aa, o ne lan? O ne? Oh, oğlum yılan burada ya. Yılan burada. Vallahi burada. Buradan kaçmam lazım. Oğlum altta ben kaldım lan sadece. Şurada mı? Oradan mı geliyor? Yok bu taraf. Oh, bu taraftan geliyor. Kaç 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 kaç. Oğlum üst tarafa çıkmam lazım. Şurada da yok, kapı yok. Kapıyı bulamadım. Kapı kapı bu tarafta mı olması lazım? Tamam arkadaşlar merdiveni buldum. Elimde ne var lan? Anahtar aldım mıydı ben? Anahtar da almadım. Şurayı açabiliyoruz mu? Açtık. Aşağı düştüm. Şu sesi vermeyin oğlum ya, korkuyorum, yılanın geldiğini gösteriyor, yılan gelmiş. Zaten yılan gelmiş. Anam anam nerede kaçacağım ya? Oğlum nerede kaçacağım? Benim arkamdan niye dolanıyor lan bu? Masanın etrafında dolaşıyor. Şu anda nereye gideceğim? Ah birisi oradan geldi, tamam tamam ben kaç. Yanlış yere çıktım, yanlış yere çıktım, hala geliyor arkamdan geliyor, sesi geliyor. Vallahi şuradan aşağı mı düşecektik? Geliyor mu lan?
Bakayım. Aa geliyor vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Oğlum sen niye benim arkamdan getirdin yılanı ya? Nerede kaldı? Yukarıda mı kaldı yılan? Oğlum o taraf, oğlum dışarı çıkmamız lazım. Ne tarafa gidiyorsun ya? Yukarıdan gelebilir manyak. Ne tarafa gidiyorsun? Aa geliyor bu. Geliyor geliyor geliyor. Hep senin yüzünden. Neden yukarı çıkartıyorsun beni? Allah, ah dışarı çıktım. Vallahi dışarı çıktım. Buradan nereye gideceğiz? Abi benim geri eve girmem lazım. Elinde sarı anahtar kaldı oğlum. Bir hiçbir işe yaramıyor ki lan. Bu sarı anahtarla yeri açtık. Zaten başka bir anahtar bulmam lazım. Şuradan gireyim o zaman. Oradan geçti. Oradan geçti, gördüm. Vallahi gördüm. İyi, yılandan kurtulduk arkadaşlar. Şuradan hemen girelim. <clears throat> Girmeyelim. Buradan girmeyelim. Orada ne ara ne ara geldin ki sen oraya? Kaç tane yılan var lan burada? Allah. Abi burada. Burada burada kaç kaç kaç. Allah abi yine dışarı çıktık. Yine çık ağacı çıkılıyor ki inşallah çıkılıyordur. İnşallah çıkılıyordur. Ah, ah, çıktım. Çıktım. Çıktım, saklandım. Ne oldu lan? Oğlum nasıl korkunç lan. Bak bir de aşağıya tuzak kuruyor. He ben bundan inmem ki hacı. Lan siz gidin kapıları mapıları bulun. Ben bundan... Oy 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 oy. Öldürdü beni. Lan oğlum ne oldu lan bana? Yılan olmuşum. Anam yılan oğlum, arkamdan ne geliyor lan? Oğlum arkamdan bir şey geliyor. Aa, lan kuyruğum mu? Ku kuyruğumu tutamıyorum. Anam yılan oldum ya. Oğlum beni yılan yaptılar. <laughs> Oğlum yılan olmak da güzelmiş. Nereye kaçıyorsun lan, nereye? Seni sonra yakalayacağım oğlum. Aha anam bir yerde birileri var. Arkadaşlar çok pis sokarım var ya. Herkesi yakalayacağım şimdi. Aç lan kapıyı. Gel bakayım sen nereye kaçıyorsun? Bak, bak masanın arkasına saklanmış ama buradayım. Gel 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 buraya. Bak şimdi arkadaşlar. Hop şu tarafa doğru döneyim. Cookie buradayım. <laughs> Oğlum kandırdım lan çocuğu. Oh, karnım doydu vallahi karnım doydu. Ne oldu oğlum, bak adamlar kapıdan çıkamıyor. Gelin gelin sıra sizde sıra sizde. Gel gel gel, nereye kaçıyor acaba? Hop şunu da alalım. Oh, siz az önce beni yakaladınız he. Şimdi sıra bende. Anam yılan olmaz çok zevkliymiş lan. Her yerden geçebiliyoruz. Bak buradan da geçiyorum. Hop. Aha, vallahi buradan da geçtim, dışarı çıktım. Aa bak buraya da gelebilirler. Ha tuzağımızı da kurduk arkadaşlar. Tamam oraya gelirlerse var ya efsane olur lan. Vallahi tuzağı tam şuraya koydum. Güzel. Oğlum tam yılan oldum ya. Vallahi şeytan gibi davranıyorum şu anda. Hazır konusu da açılmışken sorayım arkadaşlar. Siz yılanlardan korkuyorsunuz mu? Ya da en sevdiğiniz hayvan hangisi? Ben yılanlardan korkuyorum. Çok soğuk geliyor bana ya. Daha doğrusu genel anlamda sürüngen hayvanları sevmiyorum arkadaşlar. Yılan, kertenkele falan. Iı, neyse hiç bahsetmeyeyim şu anda. Yılan oldum ama ben neden yılan oldum ya? Şuna bak. Evlat olsa sevilmez vallahi. Tuvalette misin lan? Tuvalette de yok. Oğlum bu nereye kaçtı lan? Vallahi her taraftan girdim çıktım. Yatak odasında da yok. Tuvalette de yok. Allah Allah. Nerede kaldı? Bir kişi kaldı herhalde. Şurada bir yerde olabilir. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Aha geliyor. Geldi. Merhaba kardeşim. <laughs> Arkadaşlar onu da aldım. Ama benim bu evden normal insan olup kaçmam lazım ya. Kapıyı açın lan. Evet arkadaşlar bu sefer ne yapıp ne edip buradan kaçmamız lazım. Yoksa vallahi uyuyamıyorum ya. Anahtarları anahtarları hızlıca bulmam lazım. Aç lan kapıyı. Oğlum kimse yok mu lan? Tek başıma mıyım? Vallahi kimse yok arkadaşlar. İyicene olay iyicene çığırından çıktı vallahi. İlk önce şu aşağıdan bir anahtar bulayım bakayım bu neymiş. Aha mavi anahtar. Mavi yukarı mı açıyordu? Herhalde yukarıya açıyordu. Tamam yukarı doğru hızlıca çıkalım arkadaşlar. Hop şuradan geçelim. İyi daha şu anda yılan gelmiyor. Şurada ne varmış? Burada da pembe var. Tamamdır arkadaşlar. Mavi aç bakalım kapıyı. Aç aç aç. Oğlum.
Ana bu gri anahtarmış ya. La boşta yere yukarı doğru çıktım ben. Ne yapayım, pembeyi alayım. Pembe var mıydı burada? Pembe de yok. Pembe de yok, hiçbir şey yok. Boştan yere çıktık buraya kadar. Ya yılan ortaya çıkmadan önce benim birkaç tane kapıyı açmam lazımdı ya. Adam birazdan çıkacak. Beni bir görürse var ya tek başıma zaten her tarafımın yer ya. Şuradan şuraya çıkalım. Dışarıda bir şeyler var mı? Bakalım burada anahtar var mı? Aha sarı anahtar var. Tamam sarıyı alalım. Sarı aşağıda olması lazım arkadaşlar. Değişiyor devamlı. Bakalım burada bir şeyler varmış. Ha sarı tamam süper. İlk kapımızı açtık bakalım. Burada ne vardı? Bingo, mavi anahtar var arkadaşlar. Asıl mavi bu lan. Oğlum sabahta bir gittik gri anahtarla çıktık yukarıya. Şuradan bakalım bir oğlum şeyde bakmamız lazım. Ana burada burada vallahi görmedi beni, görmedi. Hemen gitmem lazım, hemen gitmem lazım. Gördü mü ki lan acaba? Görmüş tabii, kaç. Ya ben tek başıma bütün anahtarları bulup bulmacayı nasıl çözeceğim acaba? Mavi anahtar elimdeydi. Mavi anahtarla üst kata çıkmam lazım arkadaşlar. <gasps> Üst kata çıkma. Ana orada mı lan? Vallahi orada. Anam şunun tipine bak. Şunun tipine bak, inşallah görmez. Hemen üst kata çıkalım arkadaşlar. Mavi kapımız neredeydi? Mavi kapı, mavi kapı. İnşallah bundan güzel bir anahtar çıkar. Açalım şöyle. Tamam o aşağıda takıla dursun arkadaşlar. Biz hemen buraya pembe lazım. Pembe lazım. Pembe neredeydi? En altta mıydı lan? Pembe için geri aşağıya mı ineceğiz? Allah'ım dışarıdaydı herhalde pembe. Ne yapsak şuradan aşağı inebilirdim arkadaşlar. Mecbur aşağı ineceğim. Şuradan aşağı atlasam bir şey gelir mi lan? Gelmez herhalde. Allah bismillah atladım. Atladım bakıyorum hiçbir yerde yok. Tamam tamam. Hemen koşalım arkadaşlar. Dışarıdan pembe anahtar almam lazım. Şuraya da bakarak gidelim. Tamam burada da yok arkadaşlar. Tamam süper. Pembe anahtarımızı alalım. Çok güzel. Geri yukarı çıkacağız. Allah! Gördüm lan, bir yerden geldi. Sesi geldi. Vallahi sesi geldi. Duydum duydum. Sesini duydum. Yukarı çıkmam lazım bebeğim. Koş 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 koş. Gelmesin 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 gelmesin. Ya, ama ara sıra sesler geliyor, beni korkutuyor ya. Nerede lan pembe kapı? Gel buraya. İnşallah burada mavi anahtar vardır. Aç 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 şurayı. Aç bakalım ne varmış burada. Şöyle bakalım. Yeşil anahtar var. Oğlum yeşil anahtarı ben nerede hiçbir yerde görmedim ki yeşil anahtarı. İnşallah yılancık yukarı çıkamaz arkadaşlar. Yukarı çıkarsa var ya beni kesin yakalar. Şuradan hemen hızlıca çıkmam lazım. Sesleri geliyor çünkü. Sağda yok, solda yok. Aha yeşil anahtar. Güzel arkadaşlar, burada bulduk. Açalım hemen kapıyı. Burada ne varmış? Bakalım bakalım. Aha çekiç var. Aa çekiç. Dışarıda bir tümsek vardı arkadaşlar. Orayı kırmamız lazım. Oğlum çok heyecanlı lan. Aha buldum. Bodrumu buldum arkadaşlar. Hemen şurayı kırayım. Allah'ım inşallah onun için anahtar. Ana buraya da anahtar mı lazımmış ya? Pembe anahtar lazım. Neyse hızlıca kıralım şuradan gelmeden. Hop şuraya da kıralım. Çok güzel, buraya da kıralım. Oğlum kıramadım lan. Gelecek birazdan, gelecek. Gel, geldi. Geldi. Anam geliyor. Kaç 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 geliyor. Elimde sadece balta kaldı lan. Baltayla nereye gireceğiz ki? Şuradan içeri girelim arkadaşlar. Ne yapacaktım? Ha pembe anahtar. Pembe anahtarı nereye koydum ki ya? Unuttum gitti. Vallahi pembe anahtarı nereye koydum unuttum. Şuradan neyse açalım. Yukarıda mıydı acaba? Abicim şu ses arttığı zaman var ya korkmaya başlıyorum ya. Vallahi şu ses arttı, iyice artmaya başladı lan. Oğlum ya. Ha gelmiş vallahi gelmiş. Arkamdan mı geliyor? Arkamdan mı geliyor? Aa, arkamda geliyor. Kaç kaç kaç. Oğlum ya. Bir gider misin artık başımdan? Pis yılan. Vallahi kaçamayacağım ya. Oğlum ben ne arıyordum ya? Pembe anahtar mı arıyordum? Pembe mezarlık mı arıyordum? Ne arıyordum ben? Pembe anahtarı şuraya koymuştuk herhalde. Oğlum ta yukarıda kalmış pembe anahtarlık ya. Of. Şuradan girelim. Herhalde burada olması lazımdı. Bakalım. Burada yok. Ee, burada yok. Nerede lan? Oğlum buradaki beyaz anahtar.
Beyaz şurada ne var? Aha pembe ta buraya koymuşum ya. Of şimdi gidip ta onu mu açacağım ben? Allah inşallah gelmez buraya. Ses... <gasps> Oğlum, oğlum buradaymış ya, ben nereye atladım hiç bakmadan atladım. Kaç kaç. Aa, gelmiyor, Allah'tan gelmiyor arkamdan. Tamam tamam sakiniz arkadaşlar, sakiniz. Güzel güzel, gelmiyor gelmiyor. Bakalım gelmiyor, tamamdır. Şuradan gidelim arkadaşlar yavaşça. Aa, gidemiyoruz, karşımdan çıktı ya la bu. Geliyor arkamdan oğlum, beni bir sasalala daha geliyor, vallahi geliyor. Ben, ben anahtarlığı nereye takacaktık onu da bulamadım ki, dışarıda bir yerde olması lazım. Şu aradan girip karşıdan gitsem ne olur? Bence gayet mantıklı olur. Tamam burası güzel arkadaşlar. Şuradan gidelim. Oğlum ben nereye koyduydum bu pembe anahtarı, nereden girecektik ya? İyi arkamdan gelmiyor, süper süper. Tamam tamam yolumuzu bulduk. Aha bodrumu da bulduk arkadaşlar. Çok güzel lan, burayı açtığım zaman acaba orada ne var ki? Şurayı açalım hızlıca, açalım açalım açalım. Gelmiyordur inşallah. Allah. Anam geldi mi? Arkamdan mı geliyor? Bomba varmış burada. Bombayı patlatırım lan valla. Vallahi geliyor herhalde. Arkamdan gelmezse buradan kaçamam. Geldi geldi. Bombayı patlatırım oğlum. Bak kendimi patlatırım. Bir gider misin buradan? Anam gitti ya la. Ah inandı herhalde. Ha, arkadaşlar kandırdım. Acıdı lan herhalde bana. Oğlum iki dakika var. İki dakikada halletmem lazım bombayı. Nereye gitti ki bu? Dışarıda beni beklemiyor değil mi lan? Oğlum bak oraya tuzak falan kurduysan. İnşallah dalga geçmiyordur bende. Oğlum orada mısın lan? Bak benimle dalga geçersen vallahi orada. Oğlum ya ama bak öldüreceksen çabuk öldür. Böyle bir şey yapılmaz ki ama. Dalga geçermiş gibi bekliyor oradan. Şuradan hızlıca kaçsam ne olur ki la? Bakayım bir. Orada mı? Oh, orada. Vallahi orada. Oğlum ya bu benimle dalga geçiyor. Gerçekten dalga geçiyor benimle. Yavaş yavaş çıksam oğlum iki dakika kaldı ya. İki dakika. Aha orada duruyor. Arkadaşlar inşallah kıpırdamaz. Ben şuradan kaçarım, geliyor. Oğlum iki dakika geldi. Ya benim var ya kesin ölüme mahkum etti ya bu. Anam geliyor. Vallahi geliyor. Şuradan kaçmam lazım. Oğlum bir gider misin? Vallahi patlatır bombayı. Kaç kaç şuradan kaç. Aha kaçtım. Vallahi kaçtım. Ne oldu lan, aşağıda mı kaldın? Arkadaşlar kaçtık. Nereye gideceğim, nereye gideceğim, nereye gideceğim? Bombayı nereye koyacağım oğlum ben? Aha şu karşıda yer var arkadaşlar. Herhalde oraya koymam lazım. bir dakika kırk altı saniye kaldı. Açıl açıl açıl, kapıyı açtım. Vallahi kaçacağım. Büyük ihtimal kaçacağım. Koydum. Koydum kaç. Geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. Güzel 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 geldi. Patladı ben gidemiyorum. Gidemiyorum. Hala beyaz anahtar koymuşlar bir de oraya. Yatak odasında. Yatak odasında arkadaşlar. Aha geldik vallahi, şunu almam lazım hemen. Beyaz anahtar bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. Şuradan aşağı atlayıp gidiyorum. Aşağı atlayıp gidiyorum. Tamam tamam bulamadım. Vallahi nerede oğlum kapı? Kapı nerede? Ne tarafta kaldı? Ters tarafta mı kaldı? Aha buldum. kırk beş saniye, kırk beş saniye, kırk beş saniyede geçmem lazım. Çok güzel, çok güzel, çok çok güzel. Oğlum açtım ya. Ana bir de çekiç mi lazımmış? Oha ben çekici nereden bulacağım? Geliyor. Vallahi karşıdan geliyor. yirmi üç saniye kaldı lan. Ben yirmi üç saniyede çekici nereye koymuştum ki? Beyaz anahtar aldığım yere mi koyduydum arkadaşlar? Ben kaçtım sayalım ya. Bir tek çekiç kaldı. Nerede lan? Oğlum anam bulamadım. Vallahi bulamadım. Abi dur bir saniye, bir saniye bulmam lazım. on beş saniye, on dokuz, geri sayım yapma. Dur, dakika durabilir mi? Aldım çekici aldım arkadaşlar. Dakika durmuyor. altı saniye, beş saniye. Arkadaşlar kaçtım sayılır ya. üç saniye, iki saniye, bir sıfır ya. Of. Kaçamadım herhalde. Vallahi kaçamadım. Arkadaşlar vallahi ben kendimi kaçmış sayıyorum ya. Eğer bu videoyu çok tane Allah gelirse, bak çok tane diyorum. E, bir daha oynayacağım ve kaçmaya çalışacağım. E, ne yapalım, sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay. Çok sinirliyim şu anda. Yılan olsun geldi.